Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere korsan yolda matematik nasıl çözülür onu öğreteceğim arkadaşlar. Neredeyse sadece 4 işlemde yapabileceğiniz sorulardır arkadaşlar ve sık sık karşınıza çıkan soru tipleridir bunlar. Peki ilk sorumuz arkadaşlar şu. Merdiven sorusu. Merdiven sorusu normalde nasıl çözülür arkadaşlar? Normalde paydanın tamamına x deyip x'e eşitleyip daha sonra gerekli işlemlerden sonra işte çarpanlar arama vesaire çözülerek yapılan sorulardır. Örneğin şu soruda ne yapalım isterseniz onu bir uygulayalım. Onu bir uygulamaya çalışalım. Mesela ne deriz? Buranın tamamına x deriz. Normal yol bu. Normal herkesin yaptığı yoldur arkadaşlar. Ben bu yoldan çözmeyeceğim tabi. 2 artı 3 bölü x ne eşittir arkadaşlar? X'tir. Peki paydasını eşitlersek arkadaşlar ne yapar? 2x artı 3 bölü x eşittir neymiş? X mi? İçler dışlar çarpımından x kare eşittir 2x artı 3 ve bunları da bu tarafa alırsak x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Tabi çarpanlarını ayırırsak arkadaşlar eksi 3'e 1, x'e x. Buradan arkadaşlar burayı 0'a eşitlersem x ne yapar? 3 yapar. Burayı 0'a eşitlersem x ne yapar? Eksi 1 yapar. Ve neyi alırız arkadaşlar? Hani artılı olduğu için artılı olanı yani x eşittir 3'ü alırız. Tabi biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunların hiçbirini kullanmayacağız. Ne diyeceğiz? Ne dedik arkadaşlar? Korsan yollarla soru çözümü. Herkesin kullandığı yolu kullanmayacağız yani. Korsan kullanacağız. Peki. Arkadaşlar sonsuza giden ifadeniz eğer toplama şeklinde ise yani artı şeklinde ise bakın. Öndeki ifade nedir? 2 mi? 2'nin bir fazlası nedir? 3 mü? O zaman bu ifadenin tamamının sonucu neye eşittir? 3'e eşittir. Tamamen bu. Başka bir şey yok. Fazla söze gerek yok. Diyelim ki şöyle bir şey çıktı karşınıza. 4 artı 5 bölü işte 4 artı 5 bölü bla bla bla. Bakın 4'ün bir fazlası nedir? 5. Veriyor mu? Veriyor. O zaman bu ifadenin toplamı nedir? Tamamının sonucu 5'e eşittir. Hiç fazla söze gerek yok. Bu kadar basit diyoruz. Peki çıkarma işlemi olduğunda ne yaparız arkadaşlar? Yine aynı şeyi mi yapacağız? Tabii ki hayır. Çıkarma işlemi olduğunda aynı şeyi yapmıyoruz arkadaşlar. Peki ne yapacağız peki? Bu ifadeyi alıp 4'ü 2'ye bölün. 4'ü 2'ye böldüğümüzde ne oluyor? 2. Karesi ne yapar? 4. Yandaki ifadeyi veriyor mu? Veriyor. O zaman bu ifadenin tamamının sonucu ne eşittir? 2'ye eşittir diyoruz. Böldüğümüz ifade. Peki ne oldu? Bir daha tekrarlayalım. Bir daha tekrarlayalım. Toplama şeklinde olduğunda arkadaşlar 2'dir. Bir fazlası ne yapar? Yandaki ifade neyi verir? 3'ü. Veriyor mu? Veriyor. O zaman bu ifadenin sonucu ne eşittir? Şu veren ifadeyi yani 3'e eşittir. Bakın burayı 4'ü 2'ye böldüğümüzde ne çıktı? 2. Karesi ne yapar? Yandaki ifadeyi verdi. Verdi. O zaman ifademiz nedir? İfademizin sonucu 2'ye eşittir. Diyelim ki başka bir örneğimizde işte 6 eksi 9 bölü 6 eksi 9 bölü bla bla bla. İşte böyle devam ediyor. 3'ü 2'ye bölün ne yapar? 3. Karesi ne yapar? 9. Verdi mi? Verdi. O zaman bu ifadenin sonucu neymiş? 3'e eşittir diyeceğiz. Tamam mı sevgili gençlik? Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hiç matematik bilmeden nasıl çözülür ona bakalım. Peki arkadaşlar, bir diğer soru kalıbımız 8 bölü 1 eksi 2 üzeri x artı 8 bölü 1 eksi 2 üzeri eksi x ifadesinde, yani biri diğerinin çarpmaya göre tersi ise paydaki şu ifade nasıl çözülür? Arkadaşlar normal yoldan bahsedeyim önce. Önce ne yapıyoruz? İşte 8 bölü 1 eksi 2 üzeri x artı 8 bölü 1 eksi 2 üzeri eksi x'i 1 bölü 2 üzeri x yazıyoruz. Sonra payda işlemesine gidiyoruz. İşte 1 8 bölü 1 eksi 2 üzeri x artı işte burası 8 bölü 2 üzeri x eksi 1 bölü 2 üzeri x. İşte ters çevirip çarpıyoruz. 8 bölü, bakın yoruldum. Artık devam etmek istemiyorum. Devam etmek istemiyorum. Geçtim. Vazgeçtim. 2 üzeri x çarpı 8 bölü 2 üzeri x eksi 1. Çoğunuz da zaten yarı yolda vazgeçersiniz. Acaba yanlış mı yaptım dersiniz. Buna gerek yok arkadaşlar. Bunlar yok. Ne dedik? Korsan yolu kullanacağız. Ne dedik? Korsan yollarla çözümler. Korsan yolu kullanacağız. Peki korsan yol nedir arkadaşlar? Bakın ifade tamamen şu. Biri diğerinin çarpmaya göre tersi ise, tamamen biri diğerinin çarpmaya göre tersi ise ne yapacağız arkadaşlar? Alın şunu, şu ifadeyi, şu yandaki ifadeye 8'i 1'e bölün 8. O zaman bu ifadenin tamamının sonucu neye eşitmiş? 8'e eşittir. Fazla söze gerek yok dedik. Peki arkadaşlar 2 bölü 2 üzeri m eksi ne? 2 bölü 2 üzeri m eksi ne? Eksi 1 artı 2 bölü 2 üzeri n eksi m eksi 1. Bakın biri diğerinin çarpmaya göre tersidir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu ifadenin tamamının sonucu 2 bölü eksi 1. 2 bölü eksi 1 ne yapar? Eksi 2 yapar. Bu ifadenin tamamının sonucu neye eşitmiş? Eksi 2'ye eşitmiş. Tamam mı sevgili gençlik? Peki devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer soru kalıbımız nedir arkadaşlar? Bir diğer soru kalıbımız şu. Neymiş? 2 üzeri 2012 artı 2 üzeri 2011 bölü 2 üzeri 2012 eksi 2 üzeri 2010 ifadesinin sonucu nedir? Arkadaşlar en küçük üslü ifade hangisidir? 2010 mu? 2010'a ne verebilirsiniz? Hiç koşulsuz. 0 ver. Kaç fazla? 2012 kaç fazla? 2 fazla. 2 üzeri 2 diyebilirsiniz artık. Kaç fazla? 1 fazla. 2 üzeri 1 diyebilirsiniz. Bölü. Kaç fazla? 2 fazla. 2 üzeri 2 eksi. Kaç fazla? Hiç. 0 yani. 2 üzeri 2 nedir? 4. 2 daha ne yapar? 6. Bölü. 2 üzeri 2 nedir? 4. Eksi 2 üzeri 0 1'dir. 4 eksi 1 ne yapar arkadaşlar? 3. 6 bölü 3 2 yapar. Bu ifadenin sonucu tamamının sonucu 2'ye eşittir arkadaşlar. Bu iş bu kadar basit. Peki arkadaşlar x ifadesi verilmiş, y ifadesi verilmiş. X bölü y ifadesi istendiğinde ne yaparız arkadaşlar? Bakın oranlayalım. Bunları oranlayalım. Ve yine az önce ne dedik? En küçük üslü ifade bizim için çok önemli. Neymiş? En küçük üslü ifade bizim için çok önemliymiş. Ne yapacağız? En küçük üslü ifadeyi. Burada şunu yapacağız arkadaşlar. X bölü y oranı madem isteniyor, en küçük üslü ifade şudur.
Burada ne var? 17. Alttakinde ne var? 15. 17 eksi 15 ne yapar? 2. Neymiş? Bir daha. En küçük üslü ifade nedir? 17. En küçük üslü ifade nedir? 15. 17 eksi 15 ne yapar?